Ah şu Mart ayı geldi çattı yine. Hani yılın o en stresli zamanı derler ya, vergi beyannamesi dönemi işte. Hele bir de maaşınızın yanında başka gelirleriniz de varsa o zaman işler iyice karışıyor. Şimdi ben bunu nasıl beyan edeceğim diye düşünüyorsunuz biliyorum. Ama hiç merak etmeyin, bu bölümde hepsini tek tek açıklığa kavuşturacağız.
Şöyle bir düşünün bakalım, 2024'te maaşınızın dışında cebinize giren başka paralar oldu mu? Mesela borsadan güzel bir temettü geliri elde etmiş olabilirsiniz. Ya da bir eviniz vardır, oradan kira alıyorsunuzdur. Belki de yurt dışında bir yatırımınızdan kazanç sağladınız, kim bilir. Eğer bu saydıklarımdan herhangi birisi size uyuyorsa dikkat, vergi beyannamesi vermeniz gerekebilir.
Herkese merhaba. Şimdi bu bölümde genelde biraz kafa karıştıran bu vergi konularını olabildiğince basitleştireceğiz. Beyanname vermem gerekiyor mu sorusunun cevabını netleştireceğiz. Sonra temettü, faiz, kira, hatta maaş gelirleri ne zaman beyan edilir hepsine adım adım bakacağız. Hazırsanız başlayalım.
O zaman ilk olarak yatırım gelirleriyle başlayalım. Ne dersiniz? Özellikle bu temettü yani kar payı gelirleri en çok soru aldığımız konuların başında geliyor. Gelin şimdi bu gelirler nasıl vergilendiriliyor hep beraber bir bakalım.
Hah, işte tam da benim merak ettiğim konu bu. Bu sene Türkiye'deki bir şirketten biraz temettü gelirim oldu. Şimdi ne olacak? Yani küçücük bir miktar için bile oturup beyannameyle mi uğraşacağım şimdi?
Bakın burası çok önemli. Türkiye'deki şirketlerden aldığınız temettü gelirinin yarısı, yani tam %50'si gelir vergisinden muaf. İstisna yani. Bu gerçekten yatırımcı için çok büyük bir avantaj. Başka bir deyişle devlet diyor ki senin temettünün sadece yarısını vergiye tabi tutarım. Bu aklınızda kalsın.
Peki ne zaman beyanname vermem gerekiyor diye soracak olursanız işte burada sihirli bir rakam devreye giriyor. 230.000 TL. Eğer o vergiye tabi olan yarısı var ya, işte o kısım ve varsa diğer bazı gelirlerinizin toplamı bu 230.000 TL'yi geçiyorsa o zaman beyanname vermek zorundasınız. Ama geçmiyorsa rahat olun, beyanname ile işiniz yok demektir.
Gelin şimdi şu örnek tablo üzerinden gidelim, çok daha net olacak. Diyelim ki yatırımcının hesabına net olarak 765.000 TL temettü yattı. Önce bunun brüt halini buluyoruz, yani stopaj eklenmiş halini, o da 850.000 TL yapıyor, tamam mı? Şimdi ilk ve en önemli adım. Az önce bahsettiğimiz %50'lik istisnayı uyguluyoruz. 850.000'in yarısı yani 425.000 TL'yi direkt düşüyoruz. Geriye ne kaldı? Vergiye tabi olan 425.000 TL'miz kaldı. İşte vergi bu rakam üzerinden hesaplanıyor, o da 93.150 TL çıkmış. Ama durun, daha bitmedi. Şirket sizin adınıza zaten bir vergi ödemişti, stopaj yani 85.000 TL. İşte bu ödenmiş vergiyi de hesaplanan vergiden düşüyoruz. Sonuç, ödemeniz gereken vergi sadece 8.150 TL'ye iniyor. Gördünüz mü ne kadar fark etti?
Anladım. Peki ya bu temettü yurt dışındaki bir şirketten gelirse, mesela Amerika'daki bir hisseden, o zaman da kurallar aynı mı? Ha, işte o zaman işin rengi tamamen değişiyor.
Yurt dışı temettülerde o güzel %50'lik istisna genelde yok maalesef. Ve beyan sınırı da 230.000 TL falan değil, çok daha düşük bir rakam, sadece 13.000 TL. Yani bu minicik sınırı aştığınız anda gelirin tamamını beyan etmek zorundasınız. Aradaki farkı görüyorsunuz değil mi? Kurallar çok daha sıkı. Şimdi de gelelim yine çok yaygın bir ek gelire, kira gelirleri. Eğer bir evinizden ya da iş yerinizden kiralıyorsanız burada vermeniz gereken çok kritik bir karar var. Hangi gider yöntemini seçeceksiniz? Çünkü bu seçim cebinizden çıkacak vergi miktarını doğrudan etkiliyor. O yüzden burayı dikkatle dinleyin.
Konut kirası için aklınızda tutmanız gereken 3 temel kural var. 1. Eğer 2024'te elde ettiğiniz yıllık kira geliri 33.000 TL'yi aşıyorsa beyanname vermeniz şart. 2. Beyanname verirken gelirin tamamını değil, sadece bu 33.000 TL'yi aşan kısmını yazacaksınız. Ve 3. İşte burası en kritik nokta, dikkat! Eğer maaşınız, temettünüz, kiranız, yani bütün gelirlerinizin toplamı 870.000 TL'yi geçiyorsa o 33.000 TL'lik güzel istisnadan maalesef yararlanamıyorsunuz. Bu detayı sakın atlamayın, çok önemli.
Tamam, beyan etmem gerektiğini anladım. Peki bu vergiyi hesaplarken masraflarımı, giderlerimi nasıl düşeceğim? Harika bir soru. Burada önünüzde iki yol var. Birincisi götürü gider yöntemi. Bu en kolayı, hiçbir belgeyle falan uğraşmadan kira gelirinizin sabit %15'ini bu benim giderim deyip düşebiliyorsunuz. İkinci yol ise gerçek gider yöntemi. Eğer eviniz için ödediğiniz kredi faizi, yaptırdığınız sigorta, ödediğiniz emlak vergisi gibi belgeli harcamalarınız gelirinizin %15'inden daha fazlaysa o zaman bu yöntem sizin için çok daha karlı olabilir. Ama ufak bir uyarı, bir yöntemi seçtiğinizde 2 yıl boyunca o yöntemle devam etmek zorundasınız, değiştiremiyorsunuz.
Şöyle bir örnek vereyim, daha net anlaşılsın. Mesela evini krediyle almış ve hala kredisini ödeyen biri düşünün. Bu kişinin gerçek giderleri, yani ödediği faizler falan muhtemelen çok yüksektir. Eğer bu kişi durumu fark etmeyip kolay diye götürü gideri seçerse tam 2 yıl boyunca aslında ödememesi gereken bir vergi ödemiş olur. O yüzden diyorum ki bu kararı vermeden önce mutlaka elinize kağıdı kaleme alıp küçük bir hesap yapın.
Şimdi gelin hem konut hem de iş yeri kirası olan birinin durumuna bakalım. Tabloyu takip edin. Bu kişinin yıllık konut kira geliri 200.000 TL. Bir de iş yeri kirası var, brüt olarak 300.000 TL. Toplamda ne yaptı? 500.000 TL kira geliri. Bu kişi kolay olanı, yani götürü gider yöntemini seçmiş. Yani gelirin %15'ini, yani 75.000 TL'yi gider olarak düşüyoruz. Vergiye tabi matrahımız ne oldu? 425.000 TL. Bu tutar üzerinden hesaplanan vergi 93.150 TL. Son olarak iş yeri kiracısı onun adına 60.000 TL stopaj ödemişti. Onu da bu vergiden düşüyoruz ve sonuçta ödenecek vergi 33.150 TL olarak karşımıza çıkıyor.
Ve geldik son başlığımıza, maaş gelirleri. Eminim birçoğunuz yahu benim vergim zaten maaşımdan kesiliyor, ben niye bir daha beyannameyle uğraşayım ki diye düşünüyordur. Çoğu zaman haklısınız ama işte bazı özel durumlar var ki işler değişebiliyor.
Maaşınız için beyanname vermenizi gerektirebilecek 3 senaryo var, bunları iyi dinleyin. 1. Tek bir işverenden maaş alıyorsunuz ve bu maaş yıllık brüt 3 milyon TL'yi geçiyor. 2. Birden fazla işverenden maaş alıyorsunuz ve bunların toplamı yine 3 milyon TL'yi geçiyor. Ve 3. İşte en çok karıştırılan ve atlanan durum bu. Birden fazla yerden maaş alıyorsunuz, toplamı 3 milyonu geçmiyor ama ikinci ve sonraki işverenlerden aldığınız maaşların toplamı 230 bin TL'yi aşıyorsa işte o zaman da beyanname vermeniz gerekiyor.
Burada altını çizmek istediğim çok kritik bir nokta var. Maaş geliriniz için beyanname gerekip gerekmediğini hesaplarken diğer gelirlerinizi, yani kiranızı, temettünüzü falan tamamen unutun. O hesap ayrı. Maaş gelirleri kendi kurallarına göre, diğer gelirler kendi kurallarına göre ayrı ayrı değerlendirilir. Bunları birbirine karıştırmamak lazım.
Evet, 2024 beyanını konuştuk ama son olarak gelin bir de ileriye bakalım. Şimdiden 2025 yılına hazırlıklı olalım.
Her ne kadar şu an 2024'ün gelirlerini konuşuyor olsak da 2025 için açıklanan yeni rakamları bilmek finansal planlamanız açısından çok değerli. Mesela bakın, konut kira geliri istisnası 47 bin liraya çıkıyor. Ya da bir ev satışı yaptığınızda kullanacağınız değer artış kazancı istisnası 120 bin lira oluyor. Bu yeni rakamları şimdiden bilmek gelecek yılki vergi yükünüzü daha iyi öngörmenizi sağlar.
Tabii yeni yılla birlikte vergi dilimleri de güncellendi. Ekranda görüyorsunuz, yapı aynı, yani geliriniz arttıkça ödediğiniz vergi oranı da artıyor. 2025'te ilk dilim 158 bin liraya kadar olan gelirler için %15'ten başlayacak. Sonra geliriniz arttıkça sırasıyla %20, %27 diye devam edecek.
Evet, bizden bu kadar. Şimdi top sizde. Bütün bu anlattıklarımızdan sonra şöyle bir durup kendi mali durumunuzu düşünmenizi istiyorum. Acaba bu yıl beyan etmeniz gereken ama unuttuğunuz, gözden kaçırdığınız bir geliriniz olabilir mi? Unutmayın, doğru ve zamanında yapılmış bir beyanname hem sizi ilerideki cezalardan korur hem de geceleri daha rahat uyumanızı sağlar.